Ailelere özel sinema kulübü, CGV Çocuk Aile Kulübü. Seçili filmlerde ikinci bileti %30 indirimli alın. Menülerde %50'ye varan indirimler kazanın. Sürprizleri kaçırmayın.
GNÇ'den sinema severleri sevindirecek haber. GNÇ'nin efsane sinema kampanyası şimdi her gün ve her filmde geçerli. Bir sinema biletine bir sinema bileti hediyesi için GNÇ. Gel bence.
Karşınızda Paribu Cineverse'ün altın fırsatlar yumurtlayan yumurtası Golden Egg. Web sitemiz veya mobil uygulamamızdan üyeliğinle giriş yap, izlediğin filmi puanla ve yorumla. Mısır ve mısır menülerin tümünde indirim kazan.
Pişt, sinema keyfine ara vermek istemeyenler, beni duyuyor musunuz? Hemen şimdi Paribu Cineverse YouTube kanalına göz at. Paribu Cineverse YouTube kanalını takip et ve sinema keyfine ara verme.
Dokunmasana. Dur. Ekranı dokun. Evet, Sinefoto'dan çektik. Eskiden de çektik. Maşallah.
Kapat oğlum. Niye kaydediyorsun sen? Ekran değişmiyor.
Taksi çağırmak için en doğru adres Yandex Go. Uygulamayı indir, dilediğin yerden kolayca taksi çağır. Üstelik ilk yolculuklarda %30'a varan indirim seni bekliyor. Yandex Go.
Beyaz perde yepyeni bir starla buluşuyor. Dayanılmaz Cheetos lezzeti şimdi popcornla buluştu. Film keyfine keyif katacak Cheetos popcorn lezzetini sen de dene. Şimdi sadece seçili Paribu Cineverse'lerde.
Tabii biraz.
Bonnie, sana bir paket var.
Emre bu neymiş?
Evet.
İzlesene.
Haziran'da oyuncakların çağı sona eriyor mu?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Merhaba, ben Lilipet. Hadi oynayalım.
Oyuncak Hikayesi 5. Haziran 2026'da sadece sinemalarda.
Polmark Sonbahar Kış Koleksiyonu şimdi tüm mağazalarımızda ve polmark.com.tr'de. Polmark.
Antik Roma'da sıradan bir günde insanlar Kolezyum'a eğlenmek için gelmişler.
Evet, gladyatör dövüşü başlıyor. Pamuk eller cebe. Ne kadar da ücret? Ücret 3 altın. Bir altında hizmet bedeli versen yeter. Ne hizmeti ya? E kardeşim o kadar ayakta duruyoruz. Bizim de işimiz görülmesin mi? Hizmet bedeli de ne? Vidipes'te hizmet bedeli yok. Ayaklanın. Ve cebinizdeki bir altını daha esaret altına almadan biletinizi Vidipes'ten alın. İsyan!
Biletin gerçek ücretini ödemek varken neden fazlasını ödeyesin?
Widipass, yeni nesil biletleme.
Liza ile yeni yıl ışıl ışıl. Tek taş ve beş taşta yılın en büyük indirimi, tek fiyat reyonu fırsatları ve farklı hediye seçeneklerinizi kaçırmayın.
Film birazdan başlıyor. Ama gerçek hayat bu perdenin dışında. Huzurlusun, yuvan Doğa Sigorta korumasında. Güvendesin, sağlık harcamaların Doğa Sigorta'ya emanet. Kazançlısın, iş yerin ve emeğin Doğa Sigorta güvencesinde. Keyiflisin, aracın da, sevdiklerin de Doğa Sigorta'yla koruma altında. Doğa Sigorta'yla hayatın her alanında güvendesin. Tıpkı burada olduğu gibi Doğa Sigorta her an yanında. Doğa Sigorta, güven doğasında var.
Emre, kapat artık oğlum.
Reklam.
Bunu çektin. Yeter oğlum.
Filmin arası.
Yeter oğlum. Korsan yayıncı oğlum.
Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar ve fark yaratan tasarımıyla her yere değer katar.
Ya.
Duratiles Seramik.
Arış Pırlanta'da ışıl ışıl bir yeni yıl. %50'ye varan indirimlerle. Arış Pırlanta.
Kusursuz anlar varsa
Her işin bir korkması var.
Evet, bakıyorum. Herkes yerini aldıysa film devam ediyor.
Bol şans! Balayı otelinde iyi eğlenceler. Sağ ol.